Herkese yeniden merhaba. Videonun başında hatırlatmak isterim ki beni takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Ben YouTube'a çok yeni başlamış bir YouTuber'ım. Eğer beni takip ederseniz, videoyu beğenirseniz ve yorum da yaparsanız çok ama çok aşırı mutlu olurum. İyi seyirler.
Dün aşure yapmıştım ya. Eğer Instagram'dan beni takip ediyorsanız hikayelerimden birinde aşure yaptığımı görmüşsünüzdür. Bu üçüncü aşure yapışım. Yani 3 yıldır yaptım. İlk ikisinde daha güzel olmuştu. Bu seferki biraz kuru oldu. Yani suyu az oldu. Çok malzemeli, az sulu oldu. Ben de öyle hiç sevmiyorum. Tadı güzel ama öyle yani üzdü biraz. Yulaf sütünü bıraktım bu arada. Fark ettiyseniz. Çünkü çok katkı maddesi var öyle sütlerin içinde. O yüzden biraz bırakmak istedim. Siz sabahları nasıl buluyorsunuz mesela? Ben sabah uyanır uyanmaz birileriyle iletişim kurmak, konuşmak bana çok zor geliyor. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum ayılana kadar. Bazı insanlar da çok enerjik ve konuşkan uyanıyor. Siz de öyle misiniz? Artık balkona geçebiliriz. Acaba dışarıdaki gürültü geliyor mu? Çiçeklerimizi sulayalım. Haftada bir de gübreli su veriyorum. Bugün ne? Bugün salı. Cumartesi, ay arı geldi. Bitkileri, ağaçları seviyorum ama böcekleri sevmiyorum. Neyse, arının gelmesi de iyi. Çiçeklenen meyvelerin tozlanmasını sağlıyor ama ben yokken gelsin ya böcekler. Ben varken gelmesin.
Şimdi kendi mayaladığım yoğurttan kahvaltı yapacağım. Ta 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 tam. Oh. Ya bir de normal marketten alınan yoğurt böyle biraz hafif ekşimtırak oluyor ya, böyle sanki daha tuzlu tuzlu yemeklere uygun gibi geliyor. Böyle kahvaltıda sevmiyorum normal yoğurdu. Bu ev yapımı yoğurt bence daha güzel oluyor. Çok da güzel mayalamışım. Evet, biraz yulaf. Karnımı güzel doyuracağım bugün. Çünkü birazdan yüzmeye gideceğim. Aktif bir gün oluyor. Üf, olmamış galiba bu muz. Ya böyle yoğurtlu ya da sütlü yulaflı bir kahvaltı yapınca muz olmazsa çok saçma geliyor. Yani sırf dondurulmuş meyve. Aa, burada aşurenin üstünü süslemek için kırdığım şeyler var. Hazırladığım cevizle badem, onlardan koyayım bari biraz. Bunları da pazardan almıştım. Çok saçma bir kahvaltı oldu.
Evet. Nasıl şapka? Ben çıkıyorum.
Bugün tam yaz tatili modu, kız kıza takıldığımız güzel bir gün oldu. Hem yüzdük, hem sonrasında bir alışverişe çıktık. Hava da güzel, tatlı tatlı. Alışverişimizi yaptıktan sonra da tabii ki manzaraya karşı birer çay içtik. Bütün gün yürüdükten, gezdikten sonra oturup dinlenmeden eve dönmek bana çok zor geliyor. Burada da annemle çayımızı içiyoruz. AVM'den geldim. AVM'yi kapatıp geldik. Çok yoruldum ya. Bir şeyler aldım. Beğendim. Ama şimdi makineye attım aldıklarımı. Yarın gösteririm kuruyunca. O zaman yarın görüşürüz. 2 günlük bir vlog olacak galiba. Bugün. Burada herkese günaydın diyorum içimden. Sonra hemen tekrar bir kahvemizi yapmaya başlıyoruz. Tabii ki soğuk olacak. Bu sıcakta sıcak kahve içemem. Buzumuz, sütümüz, biraz su da koyuyorum.
Tekrar yine balkondayım. Yani her gün aynı sonuçta. Her gün farklı farklı şeyler yapacak değilim. Çiçeklerimi her gün aynı saatte sulamaya dikkat ediyorum. Yani saat aralığında diyeyim. Ya bu çiçek her gün çiçek açıyor, kapatıyor, sonra başka bir renk açıyor. Çok güzel ya. Bu arada birkaç tane salatalık olmuştu. Onlardan kesiyorum. Bir tane de biber gördüm. Onu da aldım. Yani büyüyen meyveleri çok fazla bekletmemeye çalışıyorum. Çünkü meyveleri toplarsan diğer meyveleri daha hızlı ve daha güzel geliştirebilir bitki diye biliyorum. Neyse, gene aynı kahvaltıyı hazırlıyorum ve bitti.
Sizin için biraz makyaj yaptım. Arka planı da çok güzel. Hem de biraz enerji gelsin diye biraz makyaj yaptım. Burası çamaşır odası olarak kullandığım bir yer. Hani bir tane videoda toplamaya çalışıyordum ve toplayamıyordum ya orası. Neyse, dün aldıklarımı gösterecektim ya. Onları göstereyim şimdi. Bu üzerimdeki tişörtü aldım. Pijama altı. Ve bir pijama takımı aldım. Böyle bir üst aldım. Bir de bunun yeşilini aldım. Ama hani şurada etiketleri oluyor ya, böyle kitap gibi. Onu keserken yani çok güzel kestiğimi ve çıkardığımı düşünmüştüm ama şurayı yırtmışım. Delik oldu orası. Bir de böyle bir şey aldım. Ben bunu tabii ancak kışın giyerim de. Böyle hani beyazını görmüşsünüzdür bunun, böyle ince. Bu tabii kaşmir değildir de beyaz kaşmir kazaklar moda oldu ya. Öyle onun kahverengisi. Böyle buralarında yırtmaçları da var. Çok yumuşak, çok hoşuma gitti. Bitti. Benim shopping haul bu kadar. Çok yatasım ya da gezesim <laughs> var. Artık çalışma zamanı. Ne zaman çalışacak olsam ya da kendime oturayım çizim yapayım desem çok uykum geliyor. <laughs> Bu bir tesadüf değil galiba. Gideyim dışarıda çizim yapayım diyorum. Bir kafede bir yerde oturup. Ama yani dışarıda çizim yapacak güzel bir kafe bulamadım. Ya bir kere masa rahat olmuyor, oturma yeri rahat olmuyor. Ya bir de sıkıntı şey oluyor. Ben içeride oturmak istiyorum. Dışarısı sıcak olduğu için mesela yazın. Ama birçok insan sigara içtiği ve dışarıda oturduğu için bu yüzden dışarısı daha açık alanı daha düzgün oluyor. İçerisi cümle kuramıyorum ya ben bugün. Böyle tutacağım kamerayı da. Olmuyor işte bazen de ne yapalım.
Bu videoda böyle olsun. Yani uykum yok tabii ki, yatmak istemiyorum ama şey oluyor. Yani böyle hava bu kadar güzelken, çıkıp gezebilecekken, çalışmak dışında daha keyifli şeyler yapabilecekken neden evde oturup hareketsiz bir şekilde oturup çizim yapayım ki moduna giriyorum galiba, o yüzden öyle zor oluyor. Şimdi o zaman bir kahve daha yapayım. Yeterince toplu oldu bence. Bu arada 61 takipçim olmuş. Çok mutlu oldum. En son 50'lerin başındaydı çünkü birkaç gün önce. Vallahi birkaç takipçi bile beni çok mutlu ediyor. Çünkü her biri bir insan ve beni takip etmeye karar vermiş, izlemiş. Çok mutlu oluyorum ya. 61 takipçisi olduğu için sevinen biri garip gelebilir ama benim için önemli. Teşekkür ederim beni takip eden herkese.
Çıkarım sen artık dönmez derken.
Şey aldım. Kargom gelecekmiş. Fitness eldiveni. Hani ağırlık kaldırırken ellerini nasır tutmasın diye. Çünkü burada görünür mü? Bak şöyle yapınca sarı sarı. Öyle olmaya başladı ellerim. Benim bu prenses ellerim böyle oldu. Hiç yakışmıyor. <laughs> Ay koparmasa mıydım? Daha denemedim ya. Neyse. Oldu ya. Ya bu arada bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ağırlık kaldırırken bunları böyle sabitlemek için falan mı kullanıyoruz bir yere? <laughs> Bir de burada iki tane bir şey var. Bunlar ne işe yarıyor ya? Ay çok güzel. Hemen bir dumbbell'la deneyeyim. <laughs> Yaşasın. Artık eldivenim var. La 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 la. Şey diyeceğim. Şimdi bana gülmeyin. Ben bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. <laughs> Şey için mi? Böyle ha! Koptu hemen. Böyle rahat çıkarmak için mi? Ya daha bir saniye oldu geleli. Böyle rahat çıkarmak için miydi? Universal. Sana kırgınım. Moral olsun diye hemen kendime bir aşure çıkardım. Çünkü sadece yaptığım gün yedim bir tane, bir daha yemedim. Ya bir de tadına bakmak için yemiştim ilk sıcakken.
Şimdi daha çalışmam lazım. 5 dakika ara vermiştim. Komikli bir tane Reels videosu yaptım. İlk defa başkasının videosuyla remix yaptım. Selam. Bir gün sonrasından tekrar merhaba. Videoyu kapatmaya geldim. Çünkü dün öyle bırakmışım. Dün kendimi hep zorlamam gereken, böyle hep ekran başında, telefonda, tablette, bilgisayarda vakit geçirdiğim bir gün oldu. Hatta en sonunda oyun oynayarak kapattım günü. Bazı günlerde öyle oluyor. Bugün öyle değil. Neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz ve beni desteklemek isterseniz takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.